Ne yazık ki mutlu bir haberle gelmedim. Aslında bugün mutlu bir haberle gelmeyi düşünüyordum. Ama gelemedim sağ olsun. Nihat şeyini biraz araştırdım. Bir de videosunu inceledim. Sonra arkadaşlar Legend kimdir falan onun bir şey yapmayacağım. Ama Allah çarpsın yeter artık bu kadar olmasın. Oradan oradan buradan artık yeter. Artık cidden canımı sıktı. Hani ben bir, iki ya da en fazla üç yıl yeter diye düşünüyorum. Bitmedi. Bitmedi. Abi artık beni onlar bir şey abi biz insanlar, bir insan olmuş farklı kapatmak için geldim. Yoksa şöyle kalsın. Evet arkadaşlar, Legend yetti lan. Arkadan onlar oradan ondan onlar ondan onlar. İkinci video da gelecek arkadaşlar. Legend kimdir? Legend 2024 yılında bütün seride gelen ve sonra yeni şarkısını tanıtan bir çocuktur yani ben şimdi söyleyemiyorum ama güzel bir karakter burada bir de bu kadar oynayınca orada bazı şeyler öğrendim. Legend Şöyle bir bakalım isterseniz. Arkadaşlar, burada çok fotoğrafı göstermemeye çalışacağım. Sarısınlar bende var. Bir şarkıyı böyle Lil kimdir, nerelidir dediğimizde durun. Lil kimdir, kaç yaşında? Şarkılarıyla büyük bir başarı yakalayan Lvbel 20 Nisan 2001 yılında tarihinde Sakarya'da dünyaya geldi. Müzik kariyeri 2019'da Drop adlı şarkısıyla adım atan sanatçı kısa sürede büyük bir çıkış yapmıştır. Şöyle ki Avav'dan tahminim Yunanlı mı? Türk rapçi Süleyman Burak Bor kaç yaşında, nerelidir? Abi kaç yaşında olduğunu söylemiyor ama Türktür. Mesela başka önemli şey var mı? Anlamı nedir de koymuş, anlamı hakkında birkaç farklı görüş var. Kısmı level kelimesinden bir tür edilmiş hali olarak kelimesi. İkinci ise müziklerin yüksek standartlarını kendine ifade biçim temsil ediyor olabilir. Şu anda Google'da tek bunu mu, buradan mı baktın dersen hayır arkadaş. Çevresinde hava müziği 8 Şubat 2025'te ortaya çıkmıştır. Birinci adını verdiği albümü 12 Nisan'da yayınlanmıştır. Burada bazı şeylerin anlama geldiğini çok anlamasak da ben biraz daha bilgi bulduğumda size haber vereyim. Bir
Bahsetmem kızlardan, onların görüntüler mandalina. Kimlerdensin kimlerden bebeğim, alırım sana submarina. Sezen Aksu'yu okuyan Serdar Ortaç gibisin. Aşkım yolluyor bütün.
Biraz böyle gidersek arkadaşlar anlar.
Herkese gerçek yüzünü onlar arkadan avlarlar.
Ama ben bu konuyu birkaç hafta önce konuşmak istiyordum. Konuşamadım. Daha sonra Dur abi meselesi çıktı. Onu tanımazsanız zaten tanımayın sonra. Başka diğer eleştiriden bakarsanız Lecere daha yeni yaptım. O yüzden Ne kelimesi gerçekte kimdir? Ya siz 2001'den hesaplasanız bulursunuz. Size yani söylediğim arkadaşlar değil de yeni bir şarkı çıkartacakmış. İnşallah yani şey olmaz. Hadi bay bay, ben yeni videoma geçeyim.